Tamam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Leon Symbol modunu tanıtacağım arkadaşlar. Mod oyun kafalıya aittir. Güzel bir mod. Arkadaşlar modu onun gidip Discord'undan alabilirsiniz. Discord'un linkini şu anlık veremiyorum arkadaşlar. Ama siz videosuna gidip Discord linkini ararsanız gidip alabilirsiniz mod arkadaşlar. Modu. Böyle güzel güzel bir mod arkadaşlar. Şöyle siyah. Böyle güzel arkadaşlar. Ama şöyle aracımızın, bir dakika arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanacağım dedi. Ben hemen içine geçelim aracımızın. Aracımızın içi böyle. Ekran var aracımızda. Hemen şöyle aracımızı sürelim. Arkadaşlar aracımız özenle yapılmış bence. Bana göre özenle yapılmış. Hız güzel. Hız alması güzel arkadaşlar. Hız alması iyi bence bu şimdilik. Şimdilik hız alması iyi bence. Arkadaşlar ben bu arabayı bir kere basmıştım. Sonra oyun bir anda kaldırmadı. Silindi, sonra arkadaşlar ben tekrar yükledim. O sefer de yine araç basma uygulamasını yüklemiştim arkadaşlar. O zaman yine silindi. Arkadaşlar ben de şimdi indirdim arkadaşlar. Dün indirdim işte. Dünden önceki gün mü neydi arkadaşlar? Ondan sonra modları indirdim arkadaşlar. Hatta bakabilirsiniz, videolarımdan birinde de araba basma videosu var arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Araba bastım o videoda arkadaşlar. Arabanın nasıl basıldığını gösterdim arkadaşlar size o videomda.
Ha al dedim bana ne yarın olursun.
Arkadaşlar hadi görüşürüz, bay bay.